Çekiciyle gidecek var mı? Benim alamamın muayenesi var. Tamam var ama ben trafiğe çıkamaz şu an beyefendi. Hayır öyle bir şey var mı ya? Var. Nasıl var? Yeni yasada var. Ne var? Plaka sarış trafiğe çıkamaz. Şu sende kalsın da. Ben de kalmış. Oğlum da kalmış. Ben sattım da bana. Plakası geldi mi ne oğlum? Plakalar gelirse üzerine takar. Fotoğrafların çıkışına izin verdim. Tamam. Bir insan insanın üstüne yani bu Ben gitmiyorum beyefendi. Ben görevimi yapıyorum. Tamam. Bir Yakala. Yakala peşini. aslında bunları baştan paket yapacak. bakın ya, ya, bekliyorsunuz. Bunları baştan tamam. paket yapacak. Bekliyorsunuz ya.